Merhaba arkadaşlar. Size Windows 7'de işlerimizi kolaylaştıracak bazı kısa yol tuşları hakkında bilgi vereceğim. Windows 7'de birçok kısa yol tuşu vardır fakat biz bunlardan bazılarını göreceğiz. Öncelikle genel masa üstünde işimize yarayacak kısa yol tuşlarını göreceğiz. Klavye düğmesinin en altında bulunan solda Windows logo tuşuna bastığımız zaman başlat menüsünü açıyoruz ya da kapatıyoruz. Windows 9 tuşu artı pause tuşuna bastığımız zaman sistem özelliklerini iletişim kutusunda gösteriyoruz. Windows 9 tuşu artı D tuşuna bastığımızda masaüstünü gösteriyoruz. Windows 9 tuşu artı B'ye bastığımız zaman tüm pencereleri silme durumunda küçültüyoruz. Windows 9 tuşu artı E'ye bastığımızda bilgisayarı açıyoruz. Windows 9 tuşu artı F'ye bastığımız zaman bir dosya veya klasörü arıyoruz. CTRL artı Windows 9 tuşu artı F'ye bastığımızda A'da ise bilgisayarı arıyoruz. Bilgisayarları arıyoruz yani. Windows 9 tuşu artı R'ye bastığımız zaman çalıştır iletişim kutusunu açıyoruz. Windows 9 tuşu artı T'ye bastığımız tuşu artı yukarı oka bastığımızda pencere ekranı kapatıyoruz. Windows 9 tuşu artı sol ok ise pencereyi ekranın sol tarafında ekranı kapatıyoruz. Windows 9 tuşu artı sağ ok ise pencereyi ekranın sağ tarafında ekranı kapatıyoruz. Windows 9 tuşu artı aşağı ok ise pencereyi silme durumunda küçültüyoruz.
Windows 9 tuşu artı üst karakter artı yukarı ok ise pencereyi ekranın üstü ve altına daraltıyoruz. Windows 9 tuşu artı F ise sunum ekranı moduna geçiyoruz. Yani seçiyoruz. Windows 9 tuşu artı U ise erişim kolaylığı merkezini açıyoruz. Şimdi de genel klavye kısa yol tuşlarını göreceğiz. Bunun için bir metin açıyoruz. CTRL artı C seçili öğeyi kopyalama. CTRL artı V ise seçili öğeyi yapıştırma. CTRL artı X ise seçili öğeyi kesme. CTRL artı Z ise eylemi geri alma. CTRL artı Y ise eylemi yineleme. F1 yardım penceresini getirmektedir. F2 ise seçilen bir nesneyi yeniden adlandırmaktır. F3 ise tarayıcılarda arama kutusunu açar. F4 adres çubuğu listesini görüntüler. F5 ise sayfayı yeniler. F6 ise bir pencerede ekran öğeleri arasında geçiş yapar.
F7 ise yazım ve dil bilgisi kontrolü yapar. F8 ise seçimi genişletir. F9 ise güncelleştirmeler alanlar. F10 ise menü çubuğu seçeneklerini etkinleştirir. F11 tam ekran ve tarayıcılarda normal ekran arasında geçiş yapar. F12 ise farklı kaydet demektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.